Dert etme kendine, inim inim inleme, sus bir kere dinle. Çıkarsız sevdim seni, üşürken, ıslanmaya hasret gecelerde. Yalansız sevdim seni, ölüme esen sabah yerlerde. Yanarcasına sevdim seni, çırasız ateşinle yanarken de, ölürcesine sevdim seni. Aşkımız tarih yazarken dillerde, parçalarcasına sevdim seni. Gözlerine bakamazken, ağlarken de ve boğulurken de gözyaşlarında sevdim seni. Sen sırtını çevirip yerlere atarken de, muhtaç etme sözlerine, damla damla ağlama, gel son kez dinle. Dört bir yanda sabah ezanlarında sevdim seni. Ellerini tutamazken, göğsünde uyuyamazken de, serseri olmayan namuslu duyguyla sevdim seni. Sen umutları bulutlara, güneşi çizerken de, bozkır kaldığım dağ yamaçlarında sevdim seni. Yaşamakla ölmek arasında kılda ezilken de, ötlek olmayan yürekli bir sevgiyle sevdim seni. Sevdim seni ne çare.
Dert etme, üzülme, gel beni son kez dinle. Yalansız sevdim seni, sevdim seni ne çare. Dert etme, üzülme, gel beni son kez dinle. Yalansız sevdim seni, sevdim seni ne çare.
Zindan odalarda, bin bir duvarlarda sevdim seni. Sen şartlı sevdalara, maddelere dökerken de, gözü kara, yalan dolan olmayan sevgiyle sevdim seni. Umutlarımı icranlara, yarınlarımı karalara salarken de, biliyorsun yok demiştin umut. Olmaz dileklerini tüket, yüreğine umutla, unutmaktan söz et. Nafile dilde bir son düet, umutları kes bir bilet. Dedim diye, istedim diye, razı oldum sustum. Şimdi paramparça dilim dişlerimde. Gücümün yettiği kadar, sesimi çıkardığı kadar avaz avaz bağırıyorum. Son nefesimde, ölürken de sevdim seni, ölürcesine, ölürcesine sevdim seni.
Dert etme, üzülme,
Ölürcesine sevdim seni, ne çare.
gel beni son kez dinle.
Ölürcesine.
Yalansız sevdim seni, sevdim seni ne çare. Dert etme, üzülme, gel beni son kez dinle. Yalansız sevdim seni, sevdim seni ne çare.